Pek sevgili ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri, yeni bir programa hoş geldiniz. Artık kereste çıkartma aşamasına geldik, şükürler olsun. Sahne bu şekilde düzenledim. Bu 6 feet uzunluğunda ladinle başlıyorum. Fırtınada devrilen bir ağaç bu. Bakalım nasıl olacak, neler çıkacak. 1 inç kalınlıkta kesmeyi planlıyorum. Bakalım hayırlı uğurlu olsun diyerek <laughs> kereste çıkartma işlemine başlıyoruz inşallah. Evet. Başlayalım madem öyle. Çıkartabilirsem. Şöyle bir yaramaz tabii bu yaptım. Çünkü bunun zaten bir yarım inç kesme payı olacak.
Bence devam bir inç bir inç. Haydi maşallah. Onun için bu lazım. 1,5 inç. Dikmemiz lazım.
Evet, iki tane 6'şer feet'ten kütüğü tamamladım. Şimdi bu kütük direkt 9 feet olarak kesmeye çalışacağım. Bir şekilde altına destek yapıp 9 feet olarak bunu kesip olduğu yerde ondan sonra dilimlemeye gayret edeceğim. Çünkü çok ağır olacak. Öyle bir şey yapmayı deneyeceğim. Şimdi ilk olarak 1, 2, 3, 4, 4 tane kalın kabuk kısmı toplamda. 2 tane böyle ince kabuk. İşte 2 tane 6 feet direkt. Zaten burası da 6 feet olacak yüksekliği. En yüksek noktasında. Kenarlar 4 olacak. Şunlar, şunlar. Bunlar hep 6 feet tabi. Bu yamuk bir tane. Şunlar da ince olanlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane ince. 1, 2, 3, 5 tane kalın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de şu boyda. Bir de yine şunlar. Çok güzel bunlardan. Çok seviyorum bunları. Yani çok güzel ladin ağacı. Harikulade, ben aşık oluyorum bunlara sonra. Neyse, unutmamamız gerekli olan şey şu. Orada çıkarttığımız malzemenin bir kısmıyla da bu ikinci tuvalet inşa olacak tabi. Onlar 6 feet. Onları büyük ihtimal burada kullanacağım. Burası 6 feet çünkü. Evet.
Bir ara bir de buraya gelip burada bir temizlik yapsam iyi olacak. Hala fırtına sonrası duruyor. Bu alan iyi oldu. Buradaki huşların kalkması ve de buradaki temizlenmesi. Şunları bir diplerden kesmem lazım. Bayağı bir odun da yaktım. Bugün devam edemedim yalnız. Bir sabahleyin sadece bir şey yaptım. Hala sıcak gerçi. Aha, yakayım. Yakayım mı? Yok, yakmayayım ya. Yakmayayım. Evet, bugün de yakıcı ve muhteşem bir gün olarak akıllara kazınmış oldu böylece. Duşumu da aldım, yemeğimi de yedim. Dişimi de fırçaladım. <laughs> Sinekler tabii, sivrisinekler şu anda coşmuş durumda. O yüzden pek bir yerde oturup duramıyorsunuz. Devamlı hareket etmek en iyisi. Durmak zorunda olduğum için artık sabah kaç, 6'dan beri ayaktayım, 6.30'dan beri. Durmak zorunda olduğum için çadıra girme vakti geldi. Ben bir çadıra gireyim bakayım artık yavaş yavaş. Uyku pozisyonuna doğru geçeyim. Evet, bugün yine çok sıcak ve nemli bir günde. Pek daha bitiremedim ama bugüne kadar yaptığım en büyük kütük oldu bence. Bakın hala kesiyorum. <laughs> Kaç tane parça götürdüm, birazdan gidip göstereceğim. Hala daha kesiyorum. İşte şu arkadaki kütük devam edeceğim. 9'ar feet kesiyorum. Depo boyutunda. Bu ilk önce altına bunları koydum. Kesip düşürünce direkt platform üstüne düşsün diye. İlk önce o düzeneği yaptım. Aynı işi burada da yapacağım. Şimdi bu daha da kalın. Bakalım onu nasıl yapacağız. Müthiş.
Yani neredeyse tabanı zannedersem bunu da kesince taban kaplanacak. Direkt. Ve ekstra malzeme de olacak elimde. Evet. Bilmiyorum ya, bunlar çok da güzel çıkıyorlar. Bunları öyle harcamak da istemiyorum ama <laughs> yapacak bir şey yok. Evet, daha oradan çıkartacağım kereste var. Ama şimdilik çıkarttıklarımla 1, 2, 3, 4, 5 tane. Bir tane de burada var gerçi, 6. Neredeyse yarısını tabağa kapattı. Yani ikincisini de kesince buranın tabanı için hazır olacak. Evet. Evet. Şurası biraz evet sallantıda ama çakınca düzelir herhalde. Evet, bayağı sıcak bir gündü. Neyse, hayatta kaldım. Akşam yemeğimi falan yedim. Bir çay içeyim. Belki diyorum gidip birkaç tane daha kessem. Yarın yağmur çünkü. Kesemeyeceğim. Yarın da başka bir iş yaparım belki. Evet. Vallahi oturduğum yerden manzaram bu. Kolumu kaldırsam terliyorum abi. İki tane şey taşıdım. Su içinde kaldım. Bugün de tuvalet çukuru üstünde çalışıyorum. Bu tam 4 feet derinliğe ulaştı. Bu dipteki kayaları özellikle bırakıyorum. Özellikle köşede olanları falan ki toprağı tutsunlar. Hem tırmanırken falan da şey oluyor. Zaten çıkartmam da mümkün değil mesela şunu. O kadar büyük. 4 feet, 4 feet, 4 feet. Bu da 4 feet'lik bir kare oldu burada, değil mi? Bence bu çukur tamamdır. Artık benim bunun üstünü düşünme vaktim geldi. Buraya bir ön taraf taban olacak tabii ki. Ama açılıp kapanabilir bir taban olacak sanki. Arka tarafta yükselti, kutu. Öyle bir şey yapmam lazım. Yanlardan da çıkış yapmam lazım. Ne yapacağım bilmiyorum.
Evet, şimdi bu ikinci 9 fitlik parça. Maalesef yerinden oynatamadım. O yüzden buradayken biraz bir hafifletip en azından şu iki yanı kesebilirim. O zaman sanki oynayacakmış gibi geliyor bana. Şuralarını tutabilmek için yer açtım. Pek iyi yapmadım. Gerçi çoğu kesilecek kenarlarla birlikte ama iyi olmadı. Daha bu kadar derin olmadan yapabilirdim o işi bence. Evet, yaptıkça öğreniyoruz. Bugünkü planım sadece bunu kesip yerini hazırlamaktı. Yaptım. Etrafını düzenledim, temizledim. Kestim, indirdim aşağı. Hazırladım. Şimdi kesmek kaldı. Bir yandan da ekmek yapıyorum. O işe de yetişmeye çalışıyorum. Bir yandan da çim kesmem lazım. Ondan sonra akşam yemeği falan. Bir yandan da bu tozu hem mulch olarak, yani toprağın üstünü örtmek için kullanabilirim. Çok iyi. Hem de kompost toprak yapmak için. O yüzden bunları hani çok da dağıtmak istemiyorum. Hepsinin bir yerde olmasını istiyorum. O yüzden çekmeye çalışıyorum bu tarafa ki şey olmasın. Evet, burada ikinci kişi olması çok yararlı olurdu. Hani bir kişi oradan kaldırırken çekmek daha kolay olacak. O parça nasıl olacak bakalım, onu bilmiyorum. Onu belki daha mı kısa kessem diyorum da bilmiyorum. 8 feet keseyim onu ya. Ekmek. Şimdi koydum.
Yaklaşık 45 dakika sonra bu sıcak sıcak. Altı her zamanki gibi yanıyor. Neden? Böyle bir tel yaptım, hatta yükselttim falan ama ateş az olunca pişmesi saatler sürüyor. Ateşi birazcık harlı tutuyorum ki pişsin diye. Daha onu ne zaman, daha tam yanma noktasını yakalayamadım ama bu sefer bayağı az yandı. Benim şeylerime göre altı biraz kötü yandı da en azından üstü falan yanmadı, iyi oldu. Altını kazıyacağım birazdan. Bakalım ne kadar yanmış. Bakalım nasıl olmuş. <clears throat> Altını kazıdım. Neredeyse yanmamış. Yavaş yavaş öğreniyorum. Birinci ayındayım burada ekmek pişirmeye başlayalı. Çok sivrisinek oluyor geceleri bu ara, akşamüstleri bu aralar. Bence iyi. Bundan iyisi can sağlığı diyebilirim. Sıcak sıcak. Buradan Bursa'ya selamlar olsun. Sıcak sıcak tereyağımızı koyalım. Peynirimizi koyalım. Kanada usulleri. Bakın bunlar sarımsak tohumlarına dönüşecekler. Şu tepeleri. Bunların içine tohumlar çıkacak. Bunları kopartıyoruz ki sarımsaklar, daha çok sarımsaklar büyümeye gayret etsin. Tohum yetiştirmek yerine bitki sarımsaklara daha çok güç versin diye. Bunlar da sote yapabilirsiniz. Ama ben direkt böyle kopardığım gibi yiyorum. Çok güzel bir sarımsak tadı var. Yani şu tohum yerine kadar yenilebiliyor. Ondan sonrası pek tadı yok. Ama böyle burada tutuyorum ki şey olsun. Koku olsun, böcekler gelmesin. Birazcık da bunlardan koyalım. Maalesef ahududu reçeli yedim, bitirdim. Evet, böyle güzel bir bakalım. Çayım da var.
Şükürler olsun. Muhteşem. Hadi bakalım, iyi geceler.